Tekrardan cümleten hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Saçımız tamam, her şeyimiz tam. Arkadaşlar biliyorsunuz ne zaman gelecek, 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 gelecek dedik ve gerçekten de artık yirmi sekiz gün kaldı an itibariyle. Bugün ayın yirmi ikisi. yirmi sekiz gün kaldı. Ben bu kanalı açtığımda altı ay önce açmıştım ben bu kanalı. Yani zaman çok hızlı geçiyor. Diyeceklerim bu kadar.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar.
Bugün son yirmi sekiz gün planımı artık nasıl desem bir sohbet tadında bir şeyler yapasım geldi. Dedim bir kamera işim, bir kafam dağılsın, bir, bir kafanız dağılsın gibisinden falan. Şimdi arkadaşlar son yirmi sekiz günümüz kaldı. Evet. Ve ben başlıca çözeceğim şeyleri artık şöyle kafamda bir toparladım, şey yaptım. Son bir ay dedim bunları yaparsam ben bu sınavı kazanırım. Hani artık başka bir çaremiz kalmadı. Ee, şu an kitaplarla bakışıyoruz bir yandan. Ve şey düşündüm. Bu son bir ayda neler yapsam diye düşündüm. Mantık çok basit. Deneme çözeceğiz. Branş denemesi çözeceğiz. Anam. Üst kattan da bir sesler geliyor ama her neyse. Ee, branş çözeceğiz. Sonra deneme yapacağız. üç adımları çözeceğiz. Mebi yapacağız. Bu kadar arkadaşlar. Başka yapacağımız bir şey kalmadı pek. Yani benim açımdan kalmadı diye düşünüyorum. Bugün sizlerle beraber bunları planlamak için aslında biraz sohbet tadında yapmak için e, videoyu kameraya açtım. Her neyse uzatmadan direkt başlayalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz artık dört hafta kaldı. Son dört hafta. Hani yapabileceklerimizin arasında. Ee, ve kendime şöyle bir ders programı diyeyim. Son bir aylık yirmi sekiz günlük bir program oluşturdum kafamda. Buraya da yazdım. Şimdi sizlere onlara beraber tartışacağız sıra sıra. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz T Y T ve A Y T için ben ayrı ayrı program yapacaktım. Ama dedim ki bunları bir yapalım. Her gün geçsin zaten şurada ne kalmış. Son bir ay basacağız, basacağımız. Ondan sonra başka bir şey olmayacak dedim kendi kendime. Ee, ve düşündüm ki her sabah bir tane T Y T Türkçe branş denemesi. Normalde ben paragraf falan atıyordum, dedim boş ver paragrafı. Yani sadece her gün sabahtan bir tane e, Türkçe branş denemesi çözeceğim. Onun ardından her iki güne, iki güne bir, iki güne bir, iki güne bir e, sosyal ve fen branş denemesi atmayı düşünüyorum. Mesela şimdi pazartesi Türkçe çözdüm, salı çözdüm, bir de çarşamba çözdüm ya. Saçım da çok şey gibi duruyor ya. Neyse. E, çözdük. Mesela atıyorum pazartesi Türkçe çözdük. O gün fen günüydü. Fen branş denememizi attık. Salı gününde Türkçe denememizi çözdük. Sosyal branş denemesi attık. Yani bir fen bir sosyal bir fen bir sosyal bu şekilde ilerletmeyi düşünüyorum. Ve her akşam en az bir tane geometri branş denemesi çözmeyi düşünüyorum. Şöyle düşündüm kendi kendime. Ben de Bilgi Sarmal'ın e, T Y T A Y T branş denemesi var. Geometri. Ya dedim ki hani yarım saat günlük hiçbir şey kaybetmem. Çünkü çözsem mi çözmesem diye bakıyordum. Dedim yarım saat günlük hiçbir şey kaybetmem. En azından çıtır çerez niyetini çözdüğüm eksik meksik varsa onları görürüm gibisinden onları düşündüm. Ayrıyetten de matematik branş denemesi için de şunları yapmaya karar verdim. Her üç güne bir ya da, ya da her iki güne bir böyle çözmeyi düşündüm. Çünkü artık matematik branş denemesi belli bir seviyeye geldi. Belli bir netlerin üstüne de geldi. Ondan dolayı çok da çok şey yapmak istemiyorum. Her güne matematik atayım diye düşünmedim. Ama her güne, hatta evet her güne A Y T matematik branş denemesi atmaya karar verdim.
Çünkü T Y T için yapabileceklerim artık bu kadar. Dedim bu saatten sonra benim A Y T bastırmam lazım. Birazcık da A Y T'nin üstüne koyayım diye her güne e, A Y T matematik branş çözeyim gibi düşündüm. Ya her güne zaten yakında seri denemeler başlayacağı için hani e, çok da şey mantıklı gelmedi bana. Her gün A Y T, her gün T, e, A Y T fen çözsem birazcık mantıklı olur mu gibisinden. Ama onu da şöyle planladım. Dedim ki aynı T Y T'de yaptığım mantık şeklinde A Y T'de her iki güne bir A Y T matematik, her iki güne bir A Y T fen denemesi atayım zaten. Seri denemeler olacağı için bir gün T Y T, bir gün A Y T. Onları da arada gö-, götürürüz gibisinden şey yaptım. Ya bu süreçte fasiküllerinden yaparsam birazcık yaparım. Ee, arkasını sorulardan yaparsam yaparım diye düşündüm. Onun haricinde, e, başka ne diyecektim? Soru bankası artık çözmeyeceğim. Soru bankası çözmeyi artık kafamda bitirdim. Onun yerine MEB'nin üç adım denemeleri var biliyorsunuz. Şöyle T Y T'si, A Y T'si, ben de bunları hep biriktirmiştim geçen seneden. Dedim bugün, yani bu ay bir işe yarasın. Bunlara da bir bakayım, göz gezdireyim. MEB'den zaten çözüyordum onların denemelerini vesaire. Orada da güzel sorular var bu arada. Çözün, yani siz de çözün. Her neyse, e, onun dışında e, konu eksiği çıktıkça dedim üç adımdan eritirim ben bunları, çözerim gibisinden bir şeye karar verdim. Ya ki yapacaklarım artık bu şekilde. Ki benim elimde olan kaynaklar da artık yavaş yavaş azalmaya başladı. İşte ne var? A Y T biyoloji denemesi var Karekök'ün. Sonra A Y T üç D'nin simülasyon denemesi var. Fen bilimlerinin. Sonra matematik denemem var. Bilgi sarmalım var. üç dört beşim var. Ya bu şekilde tıkırında çözeceğiz gibisinden düşünüyorum. Artık kafam allak bullak olmaya başladı. Yani şu bugün düşündüm, şöyle bir zamana baktım da biz bu kanalı ilk açtığımızda harbiden altı ay mı ne vardı? Sınava altı yedi ay mı ne vardı gerçekten? Ekim mi? Kasım'da mı o civarda bir şey açtık kanalı. Yakında bir yıl olacak resmen. Her neyse ve şu anda son yirmi sekiz gün kaldı ve yirmi sekiz gün sonra her şey artık bitiyor. Garip geliyor böyle insanın içine. Hani çalışıyorsun, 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 bir şeyler bitiyor ya artık. Bir başarmışlık hissi mi? Bir böyle garip bir his oluşmaya başlıyor artık insanın gözünde. Öyle yani duygularımı da dışa dökmek istedim. Yani son yapabileceğim yirmi sekiz günde bunlar var. Ufak bir kısa özet şeklinde bunları size anlatmak istedim. Zaten, e, elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum ki günüm çok dolu geçtiği için video vaktim bile olmuyor. Akşamları canlı yayına vaktim bile olmuyor ya. Gerçekten olmuyor yani arkadaşlar. Ondan dolayı hani dersti, e, işte konu eksiydi, bitirmeydi falan filan derken günüm bu şekilde geçiyor. Ondan dolayı artık dediğim bir düzenin içine bir sokmak lazım. Şurada son yirmi sekiz gün kalmış. Bir şeyler düzene devam ettirmek lazım diye düşündüm. E, ondan ufak bir yapacağım programdan bahsedeyim dedim. Hem de sohbet, muhabbet şeyinde olsun. Ya fazla da videoyu uzun tutmak istemiyorum. Diyeceklerim bu kadar. E, kendinize çok dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.